Şimdi olduğum gibi çok memnunum hayatımdan.
Nasılsınız şu an? Kısaca tarif edebilir misiniz?
Valla mutluyum. E, işim gücüm iyi. Evlatlarım başarılı, hanım iyi.
Kaç çocuk var?
İki çocuk, bir kız bir oğlan.
Hayatınızdan memnunsunuz.
Memnunum. Çok şükür, Allah herkese böyle bir hayat versin.
Nasip etsin. Mutlusunuz yani.
Mutluyum çok şükür. Bir de şu iktidar değişse daha da mutlu olacağım.
Neden? Neden efendim?
E, bilmiyorum, sa- saçma geliyor bana birçok şeyler.
Ne gibi saçma geliyor açıkça?
Yani diktatörce yönetim var.
Şimdi diktatörlük diyoruz, rejim var diyoruz.
Cumhurbaşkanı her şeye karışıyor.
Onları bize kısaca anlatabilir miyiz?
Valla işte şimdi maçın hakemi takımın birine birlik olup kaleye gol atmaya gidiyor. Seçimlerde tarafsız olması gerekirken, yani en basiti.
Misal diktatörlük bunu mu işaret ediyor demek istiyorsunuz?
Yani saray yapıldı, geriye bir dönüş var. Siz de fes takmışsınız.
Evet.
Yani aynı mantık herhalde.
Yani bizim fes takmamız sizi rahatsız ediyor mu efendim?
Ya takmıyor da, yani etmiyor da Türkiye böyle bir ülke değil yani.
Ama biliyorsunuz bundan yüz sene önce böyle bir ülkeydi.
Evet.
Şeriatla yönetiliyordu, İslami bir ülkeydi.
Atatürk'ten Allah razı olsun. On, o günleri açık.
Yani Mustafa Kemal geldi diyorsun, böyle sakalları, takkelileri temizledi diyorsun.
Yani yok, yani hürriyet var. Herkes istediği gibi dolaşır da yani ben, ne ben size müdahale edeyim ne siz bana müdahale edin.
Ama biliyorsunuz bir şapka kanunu vardı Mustafa Kemal döneminde.
Ben onu istiyorum. Evet.
Biliyorsun herkes şapka takmakla mecbur edildi. Bu sizce doğru muydu?
O gün o gün için gerekliydi gibime geliyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Mustafa Kemal de o zaman diktatördü diyebilir miyiz o zaman?
Hayır.
Ama misal Tayyip diktatör diyorsunuz. Ben onu savunmuyorum. Yani bu diktatör olduğuna dair bir delili sunun diyorum. Siz onu bana söylemediniz.
Ya batıya batıya açılabilmek için o gün o şartlar gerekiyordu.
Ama efendim zorla şapka taktırmak insana batıya nasıl açtırır ki? İnsana dikte ediyorsunuz. Tayyip dese ki şimdi size kafanıza zorla fes takacaksınız. Uygun olur mu?
O olmaz.
İslam'a da göre de olmaz. İnsanlığa göre de olmaz. Hiçbir dine göre olmaz. Onu demek istiyorum.
Bugün
Bugün Tayyip de yapsa yanlış, Mustafa Kemal de yapsa yanlış.
bugün yeni bir şey çıkmış Anayasa Mahkemesi'nden. Ee, imam nikahı, hani kıymak için resmi nikah şartı kaldırılmış. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Ama bence bu şart o, uygulansa daha iyi olur bana göre. Çünkü önüne gelen ne yapıyor? İmam nikahını bir yapıyor.
Evet, evet. Tabii.
Ondan sonra karı da ona inanıyor.
Evet.
Ondan sonra ablalarımız sokaklarda kalıyor.
Tabii canım. Yani çok, yani sosyal şartları geleceği için çok önemli.
Zor da oyunu bozuyor. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim.